Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere makyaj ürünlerimi nasıl sakladığımdan ve onları ne şekilde yerleştirdiğimden bahsedeceğim ve bunu size göstereceğim. YouTube'dan bir takipçim bunu yapmamı istedi. Ben de kendisini kırmadım tabii ki. O zaman hep beraber izleyelim. Bakalım ben makyaj malzemelerimi nerede saklıyorum, ne şekilde yerleştiriyorum. Buyurun. Ee, önce böyle bir dolabım var. Biraz dağınık, kusura bakmayın. <laughs> İşe gideceğim. O yüzden alelacele çekiyorum bu videoyu. Çok toparlama fırsatım olmadı. Burada benim kremlerimi, saç ürünlerimi vesaire görüyorsunuz bu dolapta. Çok heyecan verici şeyler değil hiçbirisi. Gördüğünüz gibi sıradan hepimizin kullandığı kremdir, işte vazelindir, efendime söyleyeyim saç köpüğüdür vesaire vesaire. Hemen aşağıda biraz daha heyecan verici diyebiliriz zannedersem burası için. Burada benim parfümlerimi görüyorsunuz. Zaten bunlarla ilgili bir video yapmıştım. Şimdi onları nasıl koyduğumu, ne şekilde yerleştirdiğimi göstermek istedim. Arkada birkaç tane deodorant var, bir tane vücut kremi ve parfümlerim. Geldik makyaj ürünlerimi nereye de sakladığıma. Ben bu şekilde Tahtakale tarzı yerlerde satılan çekmeceli, ne derler bunlara? İşte bu çekmeceli şeylerden almıştım makyaj ürünlerimi koymak için. Ee, onları kullanıyorum. Altında şöyle bir dolap var. Çok önemli değil. Yanında da çiçeğimiz var. Evet. Şöyle yaklaştığımda gördüğünüz üzere işte e, günlük kullandığım kremler, maskem, e, çay ağacı yağı, göz kremim, şurada toniğim. Arkada hiç kullanmadığım Elite'in e, makyaj sabitleyicisi ve bir tane Neutrogena krem var. İşte pamuktur, kulak çubuklarıdır, makyaj temizleme mendilleridir. Sıradan şeyler. Burada yine bir Clinique maskem var. Burada e, göz makyajı temizleyicim. Burada da Sephora'dan aldım. Henüz kullanmadığım göz makyajı temizleyicim. Üst sıraya geldiğimizde e, şöyle açayım. Evet, burada Coastal Sands'tan aldığım pigmentlerimi görüyorsunuz. Arkasında Elf'ten aldığım bazı e, mineral farlar ve boş Elf e, bu ne derler, tester boylarının içine koyduğum Coastal Sands'tan gelen e, sample farlar var. Şurada da pigmentler var açılmamış halde görüyorsunuz. E, bu çekmece biraz açıkçası kirli görünüyor. Çünkü bu şeyler toz toz biliyorsunuz, çok dökülüyorlar. O yüzden de e, biraz tabii şey, şurada küçük iki tane, ay, çok fazla sallamamaya çalışıyorum kamerayı sizin için izlemek zor olmasın diye ama burada iki tane pigmentim var gördüğünüz gibi. Coastal Sands pigmentleriyle ilgili bir video yapmayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok sık kullanmasam da gayet hoş ürünler. Bu çekmecede pudralarım var. Ee, Maybelline Dream Matte, Cat'in Harley'lerim, kırık Stay Matte'im. Burada da Elf Bronzer'ım var. Gördüğünüz gibi.
Bu çekmeceyi açtığımda birkaç, evet, <laughs> kirli sünger ve e, maske yaptığım, makyajımı silmek için kullandığım süngerleri görüyorsunuz. Aslında bu daha fazla süngerim vardı fakat e, bir sürü, yani çok fazla üst üste kullanmayı sevmiyorum. Atıyorum o yüzden de. Yine bu çekmeceyi açınca evet, burada göz farlarımı görüyorsunuz. Ee, N Y X tekli far, Golden Rose'un birkaç, iki tane paleti var. Flormar var. Ee, yine Flormar'ın tekli, Golden Rose'un tekli farları, N Y X göz farım. Eğer istiyor, isterseniz e, bu farlar hakkında e, detaylı bir video yapabilirim. Bütün göz farlarımı gösteren. Şimdi şöyle üstten göstereyim. Yine Flormar ki en sevdiğim, onu göstereceğim. En sevdiğim Flormar paleti bu. Şu rengi ne kadar çok kullandığımı görüyorsunuz. En sevdiğim Flormar paletim kesinlikle. Evet, N Y X var. İşte Tahtakale tarzı yerlerden aldığım var. Şurada bir tane daha Flormar var. Bu şekilde göz farlarım. Bunun altına geçiyoruz. Evet, burada fondötenlerim var. Bu drugstore tabir edilen fondötenler ve kapatıcılarım. Maybelline, Flormar, N Y X, e, Rimmel, Revlon, Maybelline, Maybelline. Şurada pastelin matlaştırıcısı, çok fazla kullanmıyorum açıkçası. E, Maybelline, Flormar ve Coastal Scents. Bu şekilde. Buraya gelince açıyoruz ve evet, bütün Everyday Minerals ürünlerimi görüyorsunuz. Küçük sample boylardan işte büyüklere kadar karıştırma kabım. Bunlar benim sahip olduğum tüm Everyday Minerals ürünleri. Şurada bir sünger varmış. Gözden kaçan. Evet, burayı açıyoruz. Açıkçası bu biraz kirli gibi görünen. Şunları ıslak mendille silmeye çalıştım fakat çıkmıyor. Herhalde e, kapağı açık kalan göz kalemlerinin izleri. Kusura bakmayın, iğrenç görünüyor. Kaş ürünlerim, kalem tıraşlar, rimellerim, şu ikisi yedek. Ee, hastası olduğum eyeliner, likit eyelinerlarım, jel eyelinerım, e, makyaj, göz makyajı bazı, işte kalemlerim, çok fazla kalem kullanan birisi değilim. İki tane kirpik kıvırıcı. Ay, çok çirkin görünüyor bunlar. <laughs> Kusura bakmayın, silmeye çalıştım fakat çıkmıyor. Evet, göz makyajı ürünlerim burada tuttuğumu görüyorsunuz. Hemen altında fırçalar var. Ee, açıkçası fırçaları açıkta bırakmayı sevmiyorum. Çekmeceye koyuyorum çünkü tozlanır gibi geliyor. Bir de benim odamdan balkona açılan bir kapı var ki hemen hemen hiç kapanmaz. O yüzden de e, çok şey yapmıyorum. Hatta hemen göstereyim size ben balkona açılan o kapıyı. Şöyle görüyorsunuz. O yüzden de çok haz etmiyorum. Evet, fırçalarım kirli gördüğünüz gibi çünkü e, kullandım. Kullanıyorum birçoğunu. Everyday Minerals fırçam. E, Kabuki fırçam. Şurada Sigma'dan gelen yeni muhteşem fırçam. Body Shop, işte Elf vesaire gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde sıralıyorum. Başları ve sapları e, Farklı yönlere gelecek şekilde sıralıyorum. Böylece fırçalar birbirine çok fazla değmemiş oluyor diyecektim ama burada bir <laughs> değen fırça gördük. Neyse. E, fırçalarımı birbirine değdirmemeye çalışıyorum mümkün mertebe. Sonuçta kirliler. Şurada genelde göz makyajı için ya da işte concealer için kullandığım fırçaları görüyorsunuz. Çok böyle heyecan verici bir şey yok. Fakat seviyorum fırçalarımın hepsini. Evet. Sırada dudak ürünlerim var. Çok fazla dudak ürünüm yok gördüğünüz üzere. Burada işte birkaç tane ruj nedir? Revlon, Flormar, Golden Rose, Gabrini falan, Clinique, Golden Rose, N Y X, Maybelline, Maybelline, Elf, ee, Elf, işte bir sürü şey. Burada da gördüğünüz gibi üç tane lip gloss'um var. Lip gloss seven bir insan değilim. Zaten bunlar artık bozulmaya yüz tuttu. Pasteli çok seviyorum fakat. Burada dudak kalemlerim. Burada da kullanmadığım <laughs> Avon testerlar var. Çok dudak ürünleri delisi değilim gördüğünüz gibi. Evet. Burada ojelerim var. Görüyorsunuz birçok renk. Koyu renkleri ve pembeleri seviyorum özellikle. Topların hastasıyım. Top ojelerle ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Eğer e, ilgileniyorsanız lütfen mesaj bırakın, yap ya da yapma diye. Bunlar çünkü birkaç tane top ojem var. Evet, işte matlaştırıcım, kırmızılarım falan filan. Ojeler de bu şekilde. Ve en sevdiğim çekmece olan high-end ürünlerimin <laughs> olduğu çekmeceye geldik. Böyle bir ayrım yapıyorum, evet. Yine aldığım ve üstünde bir e, video yaptığım concealer paletim. E, Naked Pigment, Mineralized Skin Finish Natural Studio Fix, Select Sheer Pudra. Select miydi? Neyse unuttum. Nars Orgasm Allık, M A C Fondöten, Smashbox Photo Finish, e, Vanilla Pigment Sample'ı, rujlarım, Nars Orgasm Gloss'um, Y S L rujum, Inglot, M A C, M A C. Evet, burada böyle bir kutu. Ee, böyle. Evet arkadaşlar, ben makyaj ürünlerimi bu şekilde düzenliyorum. Çok fazla ürünüm yok gördüğünüz gibi. Var olanları da öyle çekmecelerin içine saklamayı ve kullanmayı seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir konuyla ilgili, e, yapmamı istediğiniz bir video olursa herhangi bir ürün üzerine, e, lütfen belirtmekten çekinmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.